Günaydın, iyi işler. Hoş bulduk.
Günlerden pazar, gene Feriköy Antika Pazarı'nı gezeceğiz. Bugün neler varmış, bu hafta neler varmış onlara bakacağız. Zamanımız yeterse Kadıköy Antika Pazarı'nda, Hasanpaşa'da onu da gezeceğiz. Dekor olur bunlar. Evet.
Simit Pesu.
Öyle mi? Karadağ. Gülle. Bir takım objeleri paylaştılar. Evet. Baston oturak.
Anadolu'dan kilimler. Evet. Anadolu'dan gelen esnaflar şu anda tezgah koymuşlar. Henüz tezgah açmamışlar. Bazı tezgahlar açılmış. Bu saatlerde böyle. Sabahın 6'sında böyle. Feriköy Antika Pazarı. Geceden gelen, Anadolu'dan gelen esnaflar erken saatte yerini alıyorlar burada. Sanırım bir gramofon. Gecenin karanlığına saklanmış. Günaydın, iyi işler. Hoş bulduk. Kilitler. Anahtarınızı kaybettiniz. Gelip buradan bulabiliyorsunuz.
Hafta içi 1000 lira. Tamam abi. Biliyorsun değil mi? Yok. Ya sen oraya gelmeden. İşte sen o sokaktan bu tarafa doğru geliyorsun ya. Geri mi? Şöyle.
Ambar kilidi anahtarları.
Ha, bu tarafa doğru geliyorsun ya. Abisinin dükkanında. Ha? Bravo. Abisinin dükkanında.
Doğru, evet. Siz erkenden açmışsınız, ne güzel.
Ben geceden açtım abi.
Öyle mi?
Ne yapalım abi?
Kaçta açtınız?
11'de açtım ben bugün.
Süper. Dün gece 11'de.
Dün gece 11'de açtım.
Bravo. Gece alışveriş oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Oluyor değil mi?
Gene gece abi, daha gündüz olmadı ki.
<laughs>
Doğru, evet, evet. Evet. Gündüze oranla ya akşam
Aslında gece müşterisi daha iyi.
daha mı?
Daha iyi gece müşterisi.
Daha alışverişe geliyor.
Esnaf müşteri geliyor. Aynen.
Alışveriş amaçlı. Bizim gibi gezmeye gelenler gündüz galiba, değil mi?
Aynen. Ha, olsun, onların da başımızın üstünde yeri var, ne demek.
Sağ olun.
Sen de hep taktırıyorsun ha Mustafa abi.
Yeni açıyoruz.
Evet.
Neler var bu hafta?
Her şey var abi.
Süper.
Hemen hemen.
Günaydın.
Günaydın.
Kasetlerimiz var.
Var.
Ne kadar efendim kasetler? Hafta evet. Evet. Mahsun Zafer Peker, Hakan Taşıyan, <clears throat> Nalan, Emel Sayın. Bir dönemi çok güzel anlatan bir koleksiyon olmuş. Şu.
O bir şey de unuttum abi adını.
Gramofona benzettim ama değil. Değil galiba.
Onun gibi bir şeydi. O da onun gibi. Onların
Telex cihazı gibi bir şey olabilir mi? Bilmiyorum.
Onun evinde bir şey işte.
Olabilir.
Gramofon da var ama.
Evet. Agrandizör var. Renkli agrandizör. Ha, gramofon orada değil mi? Süper.
Burada var.
Ne kadar o gramofon?
Bu 1500 lira abi.
Çalışır durumda mı?
Çalışır.
O nasılmış efendim? Oo, süper.
Ha, harikaymış. Evet. Çanakkale matarası. Teşekkür ederim. İyi işler. Sağ olun.
Evet, buyurun biz de buradayız.
Bu ne boynuzudur efendim bunlar?
Ben de bilmiyorum.
Çok özel bir hayvan. Dağ keçisi olabilir.
Yok.
Mi? Değil.
Keçinki ince olur. Uçları daha ince olur.
Bufalo falan olabilir. İyi işler. Pranganız da var.
Var abi.
Süper.
Ben gideyim abiye, uyanınca söyleyeyim.
Bunun teşhir edildiği bir yer biliyor musunuz?
Belki şey olabilir.
Neresi?
Müzeye çevirdiler ya.
Sinop cezaevinde var.
Sinop olabilir.
Evet.
Bayrampaşa'yı da çevirdiler.
Bayrampaşa'da da mı?
Bayrampaşa'yı da müzeye çevirdiler ya.
Aa, olabilir evet. Ama Sinop cezaevinde bu pranga var. Bunun daha büyüğü biraz.
Ha, buradasın değil mi?
Evet, çok evet yani demir olarak bile satılsa yarısı çıkar diyorsunuz.
Abi yani anlayan ben senin kadar antika niteliğinde bakacak göz çok göremiyorum ya.
Evet. Çok doğru. Anlamı, içeriği, yansıttığı dönem değil mi?
100 lira değil yani 200, 300, 500 önemi yok yani, anladın mı? Çünkü o şeyin
Evet, evet. Evet. Size nereden geldi acaba? Nerelerden çıktı acaba bu?
tabii nerelerden çıktı, kimler yattı belki.
Kim bilir değil mi? Değil mi? Şunları bizim çocukluğumuzda herkesin rüyasıydı.
Evet.
Lastik, naylon demek daha doğru değil mi?
Telefon da keza.
Telefonlar öyle, evet.
Bütün kartlar var. Şimdi eski bütün. Bunlar bütün.
Ha, evet. İlk kartlar öyleydi değil mi?
Bütün.
Doğru.
Çıkaramadım ama.
Boş verin, çıkarmayın.
Çıkıyor da. Beni çekmeseniz iyi olur yani.
Tamam.
Çektiniz mi?
Yok.
Ben resim fazla sevmiyorum.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Böyle çıkıyor.
Hiç çıkarmayın bence de. Belki parçalanır çıkarken.
Yok burada tırnak.
Meraklısı onu incelesin, öyle karar versin.
Burada ha şu var ya.
Ha, düğmesi var.
Ben bunu ha gidiyor.
Tabii, doğru. Evet. Evet.
Eskiler böyle.
Evet. İyi işler olsun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Adam tabanca geçiyor ama keleş mermisinin şeyini koymuş.
Açılmış mı?
Yok. Dolma tüfeği abi bunlar.
Evet.
Yani orijinal yani.
Evet. Süpermiş ya.
Yani.
Dekor olur bunlar.
Tabii canım. Güzel olur.
Evet.
Bıçak. Şuraya baksana abi. Sen YouTube mu çekiyorsun?
Süper bir şey ya. Evet.
4 milyon. Ama çok güzel.
Orijinal bir çelikmiş.
Baksana ya. İçine
Şu tabancaya bakabilir miyim hocam ya? Of, bayağı bir işlemiş değil mi?
bayağı toprak altında kalmış.
Evet.
Smith Wesson.
Öyle mi? Karadağ olabilir.
O da olabilir.
Ha, ölçüyle evet.
Sen daha iyi bilirsin abi.
Şu ne hocam? Gülle. Evet, az önce bir hazine bulunmuş gibi yeni gelen kolilerle insanlar bir takım objeleri paylaştılar. Evet. Baston oturak. Çifti değil mi? Evet. Çifti 160 dedik değil mi efendim? Çok teşekkür ederim. Öyle mi? Pardon. Tamam. Tamam.
Sen eskiden anlıyorsun bak. O Osmanlı damga var abi.
Ben onu aldım. Ya bir sprey boya alacaksın. Güvenli güvenli bitti. 300. Kamera olacak biraz yukarıya. Yazın da sizin o tepelerde bir yerde açılıyor.
Yap bir güzellik. Bak arkadaş beğenmiş onu.
Ben buna babaannemden kalma gaz lambasını koyacağım.
İşte bu. Bak gördün mü?
Normalde 200 istiyordum da düşürdüm yani.
İyi yaptın tabii.
Güzel yaptım.
Ama içine sinen bir rakamsa kardeşimize yap bir güzellik. Kaç verdiniz?
150 dedi.
Siz?
Ben şu an 150.
Şu an 150. Yani başkası gelse 200 isteyeceğim yani.
Evet. El işçiliği değil mi bu? El işçiliği. Tabii.
Evet, el işçiliği. Oyma zaten belli.
Güzelmiş. Evet.
Evet, çok güzel.
Evet.
Bir tane kaldı, başka da yok. Bir ve iki var.
Aslında iki ise ikisini almanız lazım.
Yeri nerede?
Nerenin yapımı o?
Vallahi bilmiyorum.
Ya Belçika. Üstünde ne yazıyor orada?
Belçika olabilir.
Olabilir.
Belçika olabilir.
Uf, yerinden kalkmıyor ya. Değil mi? Evet.
Abi süs diye asılacak değil.
Ha?
Kavga dövüş için değil mi?
Değil, aksesuar tabii. Burada da çok pahalandı değil mi artık?
Ne olur? Geleceğe 4 kilo.
4 kilodan fazladır ya.
25.
Of, yerinden kalkmıyor.
Evet. 10 kilo gelse ne olur?
Evet.
5 liradan 50 liraya.
Bu oluk da işçilik değil mi?
Tabii ya.
Evet. Maliyetli bir iş midir o?
Abi en az bir gün uğraştı buna usta.
Doğru.
En az.
Buna mı şaşırdınız? Ucuz mu geldi, pahalı mı? Pahalı mı geldi?
O ne ki yani?
Bu tilki efendim. Doğru değil mi? Tilki değil mi bu? Tilki mi kurt mu? Hocam. Tilki. Orijinal rengi mi acaba?
Orijinal bu abi herhalde Avrupa tilkisi. Yani bizim kızıl tilki değil.
Bizim tilkilere benzemiyor, evet.
Bizim tilki değil, Avrupa'dan geliyor böyle.
Peki bunu alan ne yapacak yani bunu alınca? Ne yapacak?
İşte aksesuar olacak herhalde.
Kürk mü yapacak? Ha.
Kürkte de kullanılıyor değil mi?
Tabii tabii. Etol yaparlar belki bu adamı.
Tilkinin kafasına koydunuz. <laughs> Gerçek gibi değil mi? Evet, postu delinmiş bir tilki şu anda bit pazarında. Bizde tilki deyince akla postu delinmiş bir tilki geliyor ama elin insanı onu nasıl yaşatır onun derdinde. Bizde ise durum bu. Görebiliyor musunuz? Hadi bakalım. Okuyabiliyor musunuz? Şurada bakın.
F 358.
F'le mi başlıyor?
Evet. F 358 541 31.
F'se 1940-50'lere doğru gidiyor herhalde.
Sonu 3 pardon. Evet.
Evet.
Ellerim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Evet.
Orijinal device var. Her bir şey var. Hepsi 500 lira. Harbiden. Gerçek. Sahte değil. Ver 30 lira. Ben de 50 liraya sat diyor.
Kim gelir satmayacağım.
Senin verdiğin sipariş o kendi verdi. Bizim mal da gelecek diye.
Kendine verdi.
Yok, senin mal da gelecek. O senin verdiğin. Ne zaman gelir o?
10 güne kadar gelir.
Onu değiştirmeye geldiğinde yaparız.
Hadi gelin.
Evet.
Ha, evet.
Unutmuşum ama onda da dün gece yazışmışız. Problem yok artık.
Geç saatte onu normal, evet.